Selam arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu video biraz uzun bir video olacak. Çünkü bir hafta boyunca benimle ders çalışma videosu. <laughs> Ve bu videoda sadece ben olmayacağım. İşte kız kardeşimle, erkek kardeşimle birlikte çalışıyor olacağız. İlk gün galiba sadece bendim. Yani pazartesi günü sadece benimle çalıştınız. <laughs> Yani benim çalıştığım kısım vardı. Ama sonraki günlerde erkek kardeşim, kız kardeşimle birlikte çalıştık. O da burada. <laughs> O zaman iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ertesi günden tekrardan merhaba. Çünkü dün çekememiştim devamını.
Merhaba, merhaba.
<laughs> Kardeşim de bugün benimle birlikte çalışacak. Dün videonun devamını çekemedim çünkü telefonum şarjı bitti. Ama olsun. Bugün devam çekiyorum. Bugün de ödevlerimiz var tabii ki de. Bugün arkadaşlar matematik ve İngilizce ödevimi aldım.
Arkadaşlar bu da vitamin C içeceği.
Vitamin içeceği yani. Kardeşim de ödev yapacak. Yani daha hala anaokulunda, yani okula bile başlamadı. Ama yine de böyle okula başlamadan önce en azından bir alfabeyi, ondan sonra rakamları öğrensin diye bir kitap almıştık. Bundan kardeşim ders yapacak. Biraz daha şuraya doğru gel.
Bir de bu kadar kalemim var.
Evet. Şimdi ben kardeşime bir sayfa vereceğim, onu yapacak. Arkadaşlar bu arada bunu sadece bir gün boyunca değil de böyle bir hafta boyunca benimle ders çalışın gibi video çekmeye karar verdim. Yani ilk iki günü hallettik. Pazartesi ve salı gününü. Şimdi çarşamba, perşembe, cuma günlerinde bizimle birliktesiniz. O zaman yarın görüşmek üzere. Yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün Şubat'ın 10'u ve şu an saat kaç? Saat 3'ü 5 geçiyor. Evet, bugün de ödev yapıyoruz. Ödevlerimizi aldık. Tabii ki de ben bir 50 dakika sonra ödevimi göndermek zorundayım.
Tekrar yeni bir günden merhaba arkadaşlar. Bugün Perşembe, Şubat'ın 11'i ve bugün de ders yapıyoruz. Benim arkadaşlar bugün sadece kimya dersim var. Evet, çünkü İngilizce dersim ben dünden, pardon, ne zaman? Salı günüydü sanırım. Aynen salı günü zaten çekmiştim. İngilizce ödevimi orada yapmıştım. O yüzden bugün İngilizce ödevimi yapmama gerek kalmadı. Sadece kimya dersi, yani chemie. Öyle, sen hangisini yapman gerekiyor?
Ben ilk başta resim dersi yapmam gerekiyor. Bayağı bir oradan ödev geldi. Sadece resim dersi.
Aynen. Yanımda da arkadaşlar biraz ceviz var ve vitamin suyu var.
Ve şu anda saat 11'e 53 geçiyor.
Aynen. O zaman hemen başlayalım. Evet, bir diğer günden tekrardan merhaba. Bugün 12 Şubat ve saat şu an tam olarak kaç?
Hemen bakıyorum. Evet. Saat şu anda tam olaraktan
1'i 1 geçiyor.
1'i 1.
Evet. Benim arkadaşlar matematik ödevimi saat 2'de yollamam gerekiyor ve başka bir tane daha ödevim var. Onu da saat 3'e kadar yollamam gerekiyor. O zaman hemen başlayalım.
Başlayalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı.
Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve aşağılara yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşmek üzere.